Arkadaşlar, eFootball oynuyordum. Attığım gole bakın. Arkadaşlar. Korner gol attım Messi ile. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Messi korner gol. Oğlum üf. Messi korner. Tövbe estağfurullah. Bir de 3. dakikada la.
Otur. Öncelikle geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Konuşmak için.
Aga.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Şu andaki sinirim ve gerginliğim asla geçmişle alakalı değil, bunu bil. Kızım gibi bakamıyorum. Sen
Kırmızı sarı.
Biliyorsun.
Bari kart yemeseydi ya.
Sen kızımı
David Neres mi aldı lan? La Messi. Messi bir gol atmış. Bir korner golü var Messi'nin tek. Messi'nin o korner golü olması var ya. Ama o korner golü nasıl attı lan Messi? Hayatımda hiç atmadım. Bugün iyi, hayatımda hiç korner golü atmadım. Belki 2-3 defa olmuştur. Bugün de demiştim ki korner gol atmayı denesem mi acaba diye. Hadi korner oldu, denedim. Gol oldu, delirdim.
Değişiklik %70 alabilir misin? Senin için bir anlam yok.
Aga hayır, kimi?
Aslında yaptığım için
<coughs> Çıkar çıkar. Yavaş. Dalın.
Sen sevdiğini biliyorsun sen.
Muslera tutar mı? Bismillah.
Bu senin için
Ayağından niye atıyorsun?
Oğlum.
David Neres ayağından niye atıyor? Ay oy çalımı bak. Yerine orta verdi bunda. İkinci gol de Messi. Messi yargıda. Messi'nin bir korner golü var. Bir de kafa golü var. Bismillah.
Çok teşekkür ederim.
La dur, kale boş.
Ama çok teşekkür ederim Deniz.
Yalanına iştirak ettiğin için. Şu an kızına ihanet ediyor Irmak. Sen yine paçayı sıyırıyorsun. Ama yok. Benim oldu. Benim
Aga ama var ya orada iyi çalımı. Bakın şuradaki çalımı gördünüz mü?
En çok ne
Şut. Hep böyle vur, tamam mı? Hep böyle vur, kazma. Kazma Messi, hep böyle vur. Sırada az önce attığı kornere gol. Oh no. Oh no.
Benim için
Arkadaşlar ben korner gol atarken öyle uydurma bir şut çektim, gol oldu. Biz yok ya. O niye direkt olmuş? Ben eFootball bir ara oynamıyordum. Biz yokken neler gelmiş. Korner bug'ı. Oh. Güzel bug'lar ha. Severiz öyle şey.
There will be 3 minutes added time.
Oy. Fake attım, gol. La Messi hat-trick yaptı. Hat-trick yaptı ve o hat-trick'ten 2 gol, kafa golü, bir gol de korner gol. <coughs> Ama Ronaldo daha iyi. Ronaldo hat-trick yaptığında 3'te röveşat oldu. Ronaldo'cular beğenip abone olsun. Messi'ler de yorum yapıp paylaşsın. Hı? David Neres. Hadi aga. Hayır hadi. Dalın dalın dal. Dal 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 da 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 la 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 la. Dalın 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 suyun altına. De Jong senin kafanı. Hasta hasta beni bağırıyor. Tamam tamam geç bunu.
Maalesef Irmak hamile ve seni seviyor. Ayrıca bu rezilliği de benden öğrenmesini istedim. Şimdi sen de burada bir meşgul edeceksin.
Olsun.
Bebek sağlıkla doğduktan sonra Irmak'ı karşına alıp ona her şeyi itiraf Edeceksin. Yok. Biz ne olur bana gelmeni istemem.
Heh. De Jong çıksın aga.
Substitution on the field.
Oğlum.
Number 24,
<coughs> O kafa golünü nasıl kaçırıyor?
Coming on to replace him is number 7.
Ayrıca bu rezaleti benim bildiğimi de asla bilmeyeceğim. Evet, ben kızımdan çok uzun zaman ayrı kaldım, küs kaldım. Ben bunu kabul ediyorum.
Aga bu kim? Günter.
O zaman içinde çok çok hadise oldu.
Günter diye isim var.
Sakın ola gidip anlatmayacağını düşün ve çökmeni iste.
Kaleci kullanacak. Evet Neuer.
Hadi Umut, uçuyorsun. Benden isteme. O hakkını asla affetmez. Sana yapacağını yaptırarak ne yapıyorsan yapar yeter. Hiç kusura bakma.
Alma. Koş.
Yalnız her şeyden kurtulursa ya da
Yes. Uy, Messi dördüncü golüne imza atıyor. La. O nasıl bir gol la? Messi maç benim maç.
60 minutes is
3 tane kafa golü, 4. Ay bir tane korner.
Lionel Messi. Lionel Messi. Lionel Messi. The attendance
İki şeyden daha iyi bu arada. De Jong'dan. İkinin savunmasına bak.
898.
Bak bak savunmaya bak reisimin. Oy 5-0. Almanya'yı yeniyoruz la biz. Zaten Neuer'in onu abart abart. Kale boş oldu sonunda. Sinirla.
Senin için benden dolayı haber istedi, o yüzden şey yaptık bu işte. Evet.
Ay 6-0. Brezilya bir keresinde ay Brezilya diyor. Almanya Brezilya'yı 7-1 yenmiş değil mi? Biz de Almanya'yı 6-0 yeniyoruz.
69 minutes is number 7.
Ya oyuncu değişikliği yapsam ne yani? 7-0 yeniliyor. 7 oldu. Messi 5 gol. Messi 5 gol.
7-0, 7-0. Tövbe. Hala çalıma giriyor adam. Sonuçta dedi artık 7-0 yeniliyoruz yani, artık beraberliği de öne geçmeyi ya da bir şey sağlayamayız dedi adam. Artık oyunu bıraktı adam. Ay Neuer. Var ya, onu da yeseydi. Onu da yeseydi Messi'ye Ballon d'Or verir. Ulan adamın 8 Ballon d'Or var, 9 olurdu. O korner golü atsaydı. Bir golü var. Ay çok kötü plase vurdu. Ben bunu niye ölüyorum? Arkadaşlar bu arada hem gözümden hastayım, hem şeyden hem de üşüttüm. Oğlum sonra David ne? David Neres niye sağ açıkta oynuyor? Son niye sol açıkta oynuyor? Messi niye orta sahada oynuyor? Palmer ona kaleciyi ortalayan koca yürekli Palmer mı yoksa savunması mükemmel olan Vicky mi? O öyle savunmaya da sahip olamazsın be adam. Liverpool Almanya maçı. Oh! İnşallah üstüne sarkmamış. Ananı satayım 5 saat. Adam penaltı. <coughs> Ne yapacağım? Eyvallah. Bugün videomuz bu kadar. Görüşürüz.